Arkadaşlar bakın ben ne aldım. Ajax telgesi alacağım. Ben niye demeyi unuttum ya? Abone olun lan. <laughs> Neyse, taraftarlara yapılan komik şakalar. Abi bir şey diyeceğim. Sağ kanat sol kanat lazım bana ya. Sağ kanat sol kanat. Şu an e, kiminci stoper oynadı. <laughs> Zaten kiminci stoper. Wijnaldum. Kim? Hayır hayır. Gueye. İdris Akın. Valencia. Rodriguez. Zambo Anguissa. Valencia geçti Valencia. Geçti Valencia. Oha! Hocam ne yapıyor bu mu? Kullananı seçemiyorum. Abi pas verseydim keşke. Dur dur, oyuncu değişikliği yapacağım. Dur. Sağ kanat sol kanat yok mu? Bak Bowen sağ kanat. Sağ orta saha. Rodriguez'in yanına koyduk. Sağ orta saha. Çıkıldı çıkartalım. Sol kanat yok mu ya? Tamam, Bowen girsin. Hadi. Hadi. Sinirlendim ya, biliyor musun? Rodriguez Bowen. Nasıl peki bu bizim bu kadro? Tamam. Santrafor Sol bek. Çağlar Söyüncü'yü çıkaran ya. Çağlar'ı çıkardım. Dörtler. Valencia. Valencia. Santrafor lazım. Ha, FIFA FIFA iki bin on oynuyormuşuz Fenerbahçe'yle. FIFA iki bin onda hiç oynamadım. Fenerbahçe. Fenerbahçe'yle şey şampiyon oluyor. İdris Sigo'ya. Oha! Defansa bak, Marquinhos. Ya Muhammed Salah'ı almayı düşünüyorum. O kadar param var. Neden Valencia?
Verdi. Chico Valencia. Bunu yapın. Chico Valencia. Abi dönmeye çalışıyordu. Dönemiyor. Abi Messi'li Messi'li P S G'ye gelmeye çalışıyor. Ee, Samsun. Samsun. Ne yapayım? Ne futbolunu bu oyunda kaldı. Valencia. Bıraktı. Valencia gidiyor Valencia. Valencia. Buradan gol deneyeceğim. Hadi gol değeri kazanmadık. Hadi Alexander. Ya ben senin yapacağın işe Valencia.
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Abi bacak kırıyor ya. Ben takımı ayarlamam lazımdı. Şu bitsin de takımı ayarlayayım. Mbappe'ye çalım atıyor Valencia. Hadi Ramos atamıyor. Otavio, Valencia. Ya yiyorum ya. Bana ne ya? Sıfır sıfır bitmiş. Bobby. Valencia'yı gör Nuno Gertler. Valencia. Abi ya Valencia şey değil. Santrfor almamız lazım. Evet bana. Bana ne lan? <laughs> Aa, penaltılara kalırız. Kesinlikle penaltılara kalırız. Çünkü abi yenemedik. Gol de atamadık. Şu Valencia var ya. Çok sinirlendiriyor beni. Kim Min-jae? Son anda Kim Min-jae. Nuno Hernandez. Hernandez. Abi çıkıyorum maçtan, takımı ayarlayacağım. Penaltılara kalacağız yoksa. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Martinez. Ay, yıldız bileti gelmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen dua edin.
Abi gelene kadar aç dedi.
Ne unuttum ben.
Oh. Hemen.
Ne yapacağız biliyor musunuz? on birinci dakikaya <laughs> kadar bekleyeceğiz. on birinci dakika otuz beşinci saniyeye kadar bekleyeceğiz.
Abi kimle konuşuyorsun?
Arkadaşlarla. Ya bir şey diyeceğim. Biz ne zaman yükseleceğiz ya? Hala on dokuz aboneyiz. yirmi aboneydik. Kim abonelikten çıktı lan? Yaz tatili Avrupa yıldız bileti. Hmm. Ne olduysa artık ya. Ece yaptı. Ya açacağım ya vallahi sıkıldım.
Tamam hadi. Oğlum Ece kuru yerde yatıyor, sen orada yatıyorsun. Olur mu o şimdi?
Ya Ece bana yapmış.
Ha.
Çocuk en azından kendini işte beni düşünüyor.
Abi ne oynuyorlar?
Vallahi anlamıyorum.
Bak.
Tamam. Takımı ayarlamamız lazım. altı veya yedi tane yedeğimiz var. Şimdi bak takım şöyle olacak. Çıkıldağı böyle. Burası M O olması lazım. Oscar var abi, olmaz. Abi ben ne yapayım vallahi anlamadım ya. Dur sağ. Stoper stoper. Abi hepsi stoper ya.
Şimdi anlamam. Sol orta. M O lazım ama. Dur. Sol kanat yok mu bizde? Slow. S L O yok mu? Bak bunları neden oynatmıyorum? Çünkü hepsi şey. Santrafor. Santrafor. Hepsi. Sağ bek sol bekler var. Diallo'yu şeyin yerine koyacağız. Abi yok, bizim sağ kanat almamız lazım. Diallo'yu Çağlar Söyüncü'nün yerine koyalım. Stoper artı bir verdi. Böyle oluyor. Kanat değil mi oğlum bunlar? Valencia'ya pası aktarıyor. Yo. Kafam karıştı. Neyse. Biz bir şu Rodriguez'in yerine şey koyalım. Bowen'u. Sonra gidip şey almamız lazım. Sol kanat. Harbi yok mu lan sol kanat? Çıkıldağı çıkaracağız. Otavio var. M O'lar ne işe? Aman boş. Söyle. Sol kanat. Cruyff. Pozisyon. Lan pozisyon dedim. Ya buradaymış. Atak. Sol kanat. Atak oyuncusu. <laughs> Sol kanat. V C R var. Henry var. Mudryk'i mi alsak?
Abi Ronaldinho ya. Kluivert. Atik var. Bu Atik kim lan? Barış Atik. Aa ben bilmiyorum bunu. Vallahi bilmiyorum. Bu Barış Atik kim lan? Türk olmasına rağmen almayacağım. Insigne'yi alacağım. iki yüz altmış bin. Anladım. Lan reis. Takımı ayarlıyorduk en son. Tam sol orta saha, sağ orta saha yaptık. Şimdi bize tek bir sol kanat lazım. O da bu Insigne. Bir gelmedi zaten. Geldi mi? Bakmıyorum ben şu an oraya. Bakmıyorum, bakmıyorum. Bu videonun başlığı yoktur. <laughs> Çıkıldı o belki. Ya yeter lan. Sadece bekleyeceğiz mi ya? Bir şey vermiyor ya. Bak gördün mü ne verecek? Kamara'yı verdi. Kamara kim ya? Neyse ben videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hadi bye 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 bye.